Evet arkadaşlar, neredeyiz, neredeyiz? Bugün Yedigöller yolundayız. Size bugün Yedigölleri tanıtacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Evet, şu anda Yedigöller'in içindeyiz. Girişte milli parklar olduğu için 24 TL'lik bir giriş ücreti araçlar alınıyor. Hemen bu yürüdüğümüz güzergah Bolu tarafına gidiyormuş. Öyle söylendi. Arka tarafta aracın geldiği güzergahta Devrek Mengen tarafı. Muhtemelen Yedigöller Yedi gölden oluştuğu için bizi karşılayan bu ilk göl de herhalde birinci göl. Muhtemelen öyle düşünüyoruz. Çünkü pek fazla bilgimiz yok. Şu karşı tarafta bir tane göl var. Özellikle çok fazla araç var ve çadır kuran var.
Kamp atmak için ideal yer.
Kamp atmak için de güzel bir yere benziyor. Çok fazla bilgiye sahip olmadığımız için biz de doğaçlama yaparak gördüğümüz yerleri aktararak, çekerek size aktarmaya çalışıyoruz. Karşı taraf çok güzel.
Devam ederiz.
Evet. Devam ediyoruz. Evet, karşımızda Sazlı Göl. Bence Yedigöller Milli Parkları sınırları içerisindeki görülmesi gereken, görülmeye değer en güzel yer burası. Hemen şu üstte, şuradan geldik. Hemen karşıda da İnce Göl var. Sazlı Göl. Büyüklüğü 5950 metrekareymiş. Burası da İnce Göl. Videonun solunda da girişte Kuru Göl var. Hemen karşısında da Nazlı Göl var. 4 tane göl bu lokasyonda. Gelip keşfederek tabii bunu anlayabiliyoruz. Bence haritanın elinize almanıza gerek yok. Gelip bakıp gezerek keşfedin.
Akışına göre.
Aynen, doğaçlama yapın.
Ses çok huzur veriyor.
Evet. Evet, biz şu an neredeyiz? Nazlıgöl'ün hemen yanındayız. Şuralardayız. Az önce Sazlıgöl'e baktık. Mengen tarafından geldik. Bu yolu kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü Mengen tarafından yol ayrıldığında buraya kadar 48 kilometre yol, 15-20 kilometre bölümü çok kötü. Siz Bolu tarafından mümkünse Yedigöller'e gelecekseniz gelin. Hemen girişte zaten Serin Göl karşılıyor. Biz oradan geldik. Büyük Göl, Derin Göl. Şu andaki bulunduğumuz lokasyonda da Sazlıgöl var. Nazlıgöl hemen aşağımızda, solumda kalıyor. Girişinde Kuru Göl. Hemen Sazlıgöl'ün altında da küçük bir şekilde İnce Göl var. Yedigöller burası. Bay bay. Evet, şu anda Pisagor ağacının önündeyiz. Ağaç gördüğünüz gibi bu şekilde. Ağaca tam ortadan muhtemelen ya yıldırım düşmüştür. Muhtemelen yıldırım düşmüştür. İkiye ayrıldığı için toprağa diğer kısımda kök salmış.
Evet, hikayesini tam bilmiyoruz ama herhangi bir yazıda yazmıyorlar.
Evet. Böyle bir yoldan yaklaşık 60 metre içeride kalıyor. Yedigöller'e geldiğinizde bunu da görmenizde yarar var. Evet arkadaşlar, şu anda Yedigöller Milli Parkı içindeyiz. İçeriye girdik. Küçüklü büyüklü böyle göller var. Hepsinin zaten tabelalarda üzerinde isimleri var. Biz Pisagor evleri var. Onun önünde mola verdik. Kamp atmak yasak zaten burada. Böyle güzel bir su kaynağı bulduk. Oldukça berrak ve temiz. Biraz mola verip daha sonra gezimize devam edeceğiz. Şimdi bu kadar. Evet arkadaşlar. Şu anda Yedigöller Milli Park sınırları içerisindeyiz. Mola verebildik. Bartın'dan geldik buraya. Devrek ve Mengen yol ayrımından ayrıldık. O istikametinden geldik ama videoyu çekerken de zaten Yine bilgilendirmeler sağlamışızdır. Yol biraz uzun. Bence Bolu tarafından Yedigöllere gelmekte yarar var. Aşağıda geldiğimiz noktada kamp atanlar vardı. Kamp atmak için oldukça güzel ve uygun alanları var. Girişte bir ücret var. Milli park sınırları içerisinde olduğu için. Güzel bir doğa harikası, cennet diyebiliriz. Genel olarak temiz, tertipli, düzenli. Pek fazla dokunulmuyor. Hemen buranın sağında bizim solumuzda yol boyunca da sık sık karşılaştığımız ve gördüğümüz yıkılan ağaçlar vardı. Hiçbirine dokunmamışlar. Bence de zaten dokunmasınlar. Biraz şey rahatsız etti beni, bilmiyorum. Gün batmaya yakın zamanda geldik. Sinek, sivrisinek çok fazla var. Onun haricinde huzur bulabileceğiniz bir yer. Huzur olabilirsiniz. Gerçekten kafa dinlemeye birebir bir yer. Sesimiz tabii geliyor mu bilmiyorum. Çok canlı akan bir küçük bir çayın önünde oturduk. Yani mutluyuz, iyi ki de geldik. Daha önce birçok defa gelmek istedik buraya. Ama fırsat olmadı. Fırsat bugüneymiş. Kısa da olsa burayı gördük. Zaten girişte nasıl söyleyeyim, bilgilendirme amaçlı tabelalar var, haritalar var. Nerenin ne olduğu yazıyor. Buradaki her göl ve gölet için ayrı bir isim verilmiş. Neydi? Birkaç ismine baktık da.
Nazlı Göl, Derin Göl, Saklı Göl var.
Nazlı Göl mesela atıyorum. Derin Göl, Saklı Göl. Yani anladığım kadarıyla çok fazla bilgiye sahip olmasak da her göl burada Yedigöller Milli Park sınırlarını oluşturmakta ve buraya isim vermekte. Yani büyük şehirlerde, kalabalık şehirlerde yaşayanlar için birebir kafa dinlemeye güzel bir yer ama kalabalıkta yani şahsen ben kamp atmayı ya da mola vermeyi çok tercih etmiyorum. İnsanlardan ayrı kalmak her zaman daha iyi, daha güzel.
Sakinleşiyor.
Evet. Ama dediğim gibi yani yol olarak buraya gelecekseniz Bolu'nun içinden buraya gelmeyi tercih edin. Yani Mengen Devrek tarafından yol çok iyi değil diyebileceklerimiz bu kadar. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Milli parkların Bolu tarafından girişi burası.
Şöyle söyleyeyim. Otomobil için 24 lira. Fotoğraf çekimi için 200 lira alıyormuşlar.
Oo.
<laughs> Evet.
Evet, böylelikle Yedigöller sınırından çıkmış olduk.
Evet.
Bolu'ya doğru yolculuk devam ediyor.
Evet. Buradan Bolu yaklaşık 42 kilometre. Ama daha önce kış mevsimi gelmiştik. Yolun yarısında dönmüştük. Yolu iyiydi. Hani hep üstüne basa basa tekrar ediyorum. Vurguluyorum. Bolu tarafından geleceksiniz tercih bence. Sezonu ne zaman açıyorsunuz burada? Sezon Mayıs gibi mi açılıyor?
Nisan.
Nisan, Mayıs. Kolay gelsin.
Mayıs'ın biri, Nisan'ın sonu.
Eyvallah.
Mısırlar.
İki tane mısır alırız. Çayınız varsa çay da alırız. Şöyle.
Tabii mısır mı?
Evet, neredeyiz? Yedigöllere hemen girişte küçük bir yer bulduk. Güzel bir yer. Manzarası da güzel.
Şimdi mısır yiyeceğiz.
Mısır yiyeceğiz, çay içeceğiz. Birazcık yorgunluğumuzu atalım diyoruz.
Evet. Buraya da gelirken uğramanızı tavsiye ederim.